Pro Arıcılar Birliği Başkanı Sayın Cafer Kabay'ı kürsüye davet ediyorum, arz ediyorum.
İtibarıyla birlik beraberlik anlamında aynı ekipte çalışmamızdan dolayı.
Biz e, göreve geldiğimizden bu yana Sayın e, Cumhurbaşkanımız takdiriyle iki bin on beşten bu yana şehrimize her açıdan hizmet etme gayreti içindeyiz. E, çiftçilerimize, hemşerilerimize, farklı sektörlerde çalışan e, hemşerilerimize elimizden gelen gayreti sağlamakta görevliyiz. İşimiz bu. Bu anlamda da Sayın Kaymakamımızın e, bahsettiği proje, yazılan proje İl Müdürlüğümüzle birlikte Ankara'ya ulaştırıldığında e, desteğe ihtiyaçları oldu. Biz de Sayın Bakanımızla görüştük. Çünkü arıcılık Düzce için çok kıymetli. Bunu işte Yığılca'dan, Kaynaşlı'dan, şehrimizin dört bir yanından bunu görüyoruz. Ee, ve her zaman kestane balımızla da Ankara'da iftihar ediyoruz. İkram ettiğimizde, hediye götürdüğümüzde buradan alıp e, bunun özel bir bal olduğunu e, özellikle ifade ediyoruz. Bu anlamda tüm Sayın Birlik Başkanımızın şahsında tüm arıcılarımıza, bal üreticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bizim yüz akımız oluyorsunuz e, Ankara'da. Sizlerle ve sizin ürettiğiniz ürünle iftihar ediyoruz.
İlimiz ekonomisi açısından önemli olmakla beraber hak ettiği değeri veremediğimiz bir konu arıcılığımız. Floramız, coğrafyamız oldukça arıcılığa elverişli. Yaklaşık iki bin beş yüz kilometre karelik coğrafyamızın, iki bin dört yüz doksan iki kilometre karelik coğrafyamızın yüzde altmışı neredeyse orman varlığına sahip. Bu yüzde altmışlık orman varlığının net oranın yüzde onu da kestane ormanlarından oluşmakta. Ki kestane balının kıymeti izaha gerek yok, oldukça talep görmekte. İlimizde arıcılık sektöründe yedi yüz doksan iki arı çiftçi sistemine kayıtlı arıcımız var. elli iki bin civarında da kovanımız söz konusu. dört yüz on iki ton bal üretimimiz var. Kutlu olsun. Kraliçe arılarımızı kaybetmeyelim. Bunlar kıymetli.
Teyze böyle bak teyze.
Teyze.
Böyle göster bakayım arıları.
Şöyle göster.
Teşekkür ederim.
Dur, ha, şöyle.
Sayın Valim.
Memnun.